Buradan devam edeceğiz.
Diretiliyor neler?
Bir Fuat Keyman'a bir şey sorayım. Şimdi Fuat Bey, Atatürk asıl ekonomide de bir Kurtuluş Savaşı vermişti diyoruz. Cumhurbaşkanı'nın bugün biz ekonomik kurtuluş savaşı veriyoruz söylemine bu açıdan nasıl bakılabilir? Yerine oturuyor mu, oturmuyor mu? Çünkü son günlerde şöyle eleştiriler de duymaya başladık. Yani siz değil miydiniz zaten 20 yıldır iktidarda olan, kime karşı veriyorsunuz? İşte onlar da diyorlar ki yerli üretime geçeceğiz. Dolayısıyla biz dışarıya bağımlılığı azaltacağız. Bu açıdan bir kurtuluş savaşı. Oturuyor mu bu söylem?
<clears throat> Yani Zafer Hoca'dan 23-30 arasında ilgili ayrıldığım biraz noktalar var. Benim görüşlerim biraz daha Ayşe Buğra'ya ve Çağlar Keyder'e yakındır.
Yakın.
Ama tabii Zafer Hoca,
Bu arada hepsi hocam, hepsine sevgilerimi iletiyorum buradan. Benim için çok şanslı bir akşam.
yani Çağlar Keyder'in de önemli bir kitabı vardır. 23-29'u bu liberalleşme mi acaba diye değerlendiren. Fakat Zafer Hoca'ya şöyle katılıyorum. Liberalleşme demek, liberal demek yanlış. Fakat büyük bir o dönemlerde 23-29 zaten bunu söyleyerek sizin sorunuza yanıt geleceğim. Büyük bir tartışma da yaşanıyor. Çünkü o zamanı hatırlarsak yani 20'de meclis kuruluyor, 21'de anayasa yapılıyor, mücadele veriliyor, savaş kazanıyor, 23'te Cumhuriyet ilan ediliyor. Fakat Osmanlı'nın çöktüğü, Zafer Hoca'nın çok önemli bir kitabı vardır Yeni Hayat diye. Yani çok artık böyle zayıf, fakir bir yerden bir ulus devlet kuracaksınız ve orada esasında ulus devlet yine o dönemle ilgili çalışmalarda vurgulandığı gibi Atatürk'ün büyük dehası, vizyonerliği şeydir. Yani baktığı yerde değil de görmek istediğini, yani bir ütopik bir şekilde ulus olmayan bir yerde ulusu tahayyül etmek, millet olmayan bir yerde milleti tahayyül etmek, ekonomiyi çok zayıf olduğu bir yerde milli ekonomiyi tahayyül etmek. Yani o anlamda biraz böyle ütopyaya doğru giden, hatta Feroz Ahmet diye Boston'da yaşayan arkadaşımızın Modern Türkiye'yi Yapma kitabı vardır ki orada da bugünkü gibi 23'lere Yeni Türkiye diye bir chapter vardır. O zaman da Yeni Türkiye'de kullanılıyor. Yani o evet.
Ne kadar literatür benziyor. Yeni Türkiye, milli ekonomi, mandacılık.
Ama çünkü yani işte bugün de Cumhurbaşkanımızın yaptığı oralara gidiyor. Hatta evet tabii.
Bir dönem eleştiriyordu ama aslında şimdi oradaki literatürü kullanıyor biraz.
Fakat yani orada benim çok kendi yazılarımda da kullandığım Feroz Ahmet'in de çok güzel bir cümlesi vardır. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun o küllerinden bir anka kuşu gibi şey yapıldı. Ama Atatürk'ün kafasında, Atatürk'ün arkadaşlarının kafasında, yani bir düşüncenin hayata geçirilmesidir esasında Türkiye Cumhuriyeti. Yani gerçekle var olanla düşünce arasındaki kopuk. Şimdi böyle olunca tabii bir modern Türkiye, Türkiye devleti, milli iktisat dediğimiz zaman İki tane önemli inşa hareketinden söz ediyoruz. Bir tanesi biraz evvel konuştuğumuz gibi bu iktisatın, yani 1923 İktisat Kongresi, Cumhuriyet'in kuruluşu, meclis, o dönemki bütün düşüncelerle bir ulus devletin kurulması, uluşun inşası olarak bir inşa süreci var. Ama aynı zamanda da bu inşa sürecinin yaşama geçirilmesiyle ilgili ciddi tartışmalar da var. O yüzden 23 ile 29 birer tartışmalardır. İş Bankası'nın kuruluşunda da o tartışmaları görüyoruz. Orada hani yani devlet tam girsin ve girişimciliğine kadar desteklesin.
Yani şöyle bir tartışma vardı. Devlet ne kadar işin içinde olacak, girişimciler ne kadar girsin?
Hatta bence biraz sonra geleceğiz. Sizin şeylerinizi de program tanıtımınızda da vardır. Bence 29 krizi tabii Türkiye bağlamında bu dönüm noktası oluyor. 29'dan itibaren hakikaten devlet bir evet aktör olarak, bir kurum olarak buraya giriyor.
Tam bir devletçi politikaya.
Fakat bugünle düşündüğümüz zaman esasında bir kere bence Atatürk'e yapılan bir haksızlık olur. Eğer bugünü tabii yani evet.
Bugüne ekonomik kurtuluş savaşı dersek.
Çünkü orada hakikaten bir ekonomik kurtuluş savaşı yapılıyor. Fakat onu o düşüncesiyle yapılıyor. Dünyayı iyi okuyarak yapılıyor. Hem kendi içinde bir dönüşüm süreci var. Çünkü oradaki ekonomi İzmir İktisat Kongresi kurumları ve düşünceleriyle bir şekilde pekiştirilirken ya da hayata geçirilmeye çalışılırken aynı şeyi mesela 23'lerde eğitim reformunda görüyoruz. Eğitim reformuyla ilgili büyük hamleler yapılıyor. Dışarıdan insanlar getiriliyor. Eğitim reformu üzerine çalışmalar yapılıyor. Hala da geçerliliği vardır. Mesela getirilen insan Amerika'da çok önemli olan Amerikan faydacıl felsefesini kuran John Dewey'dir. John Dewey New York'tan geliyor ve halk şeylerinin kurulmasında kendisi Bursa'da, İzmir'de, Ankara'da çalışıyor ve rapor yazıyor ki o raporu hala biz mesela Sabancı Üniversitesi eğitim reformu girişimi olarak öğretmenlerin iyi şeyi, eğitimin evrenselleşmesi.
Tabii o çok önemli.
Yani bak
Ya ekonomik kalkınma eğitimden bağımsız düşünmüyor.
değildir de oluyor.
O günün konjonktürü iyi okunuyor vesaire.
Aynı tabii. Evet tabii. Aynı zaman
Hatta Dewey şey der, yani Amerika'da gerçekleştiremediğimizi Türkiye'de gerçekleştirdiler der.
evet. Yani bir Kadir Has'ta ben bir Atatürk konuşması yapmıştım 10 Kasım'da. Bütün bu John Dewey üzerine kurdum. Çünkü Zafer Hoca'nın söylediği gibi John Dewey bunları yapıyor. Atatürk'te 8 saatlik sohbetleri var. O eğitim reformu yapılıyor. Köy enstitüleri kuruluyor. Şimdi köy enstitüsü demek esasında eğer devlet girişimciliğe destek verecekse, devlet ekonomik dönüşümü etki edecekse ama orada eğitimle olunca orada o insanlar da yetişecekler ve artık o insanlar öyle bir ütopya var, yani bir düşünce var. O yüzden eğitimi görüyoruz ama eğitimin yanında hukuk anlamında, kurumlar anlamında, devletin kurulması anlamında da reformlar var. Tabii sorunları yok mu? Var. O yüzden de hani bunu altın çizmek lazım. Ama bugün Milli Ekonomik Kurtuluş Savaşı dendiği zaman şimdi AK Parti'nin hani ben hani öyle bir siyaset şeyi olarak söylemeyeceğim ama 20 yıllık Yani AK Parti iktidarına baktığımız zaman bütün bu ekonomik performansı AK Parti'nin 2013'lere kadar şu şekilde gider. Ve 2013'lerde kişi başına düşen gelir 12 bin dolarlara kadar olur ve zaten kendileri de bu 2013'ü dönüm noktası alıyorlar. Sonra yavaş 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 iniyor. Şimdi o yüzden de o zaman Osmanlı İmparatorluğu'nun yok edişinden yeni bir ülke kuruluyor ve bu savaş koşulları içinde kurulduğu için ona tabii ki milli denecek, ona tabii ki Milli Kurtuluş Savaşı denecek, milli iktisat denecek. Fakat bugünkünün o günle alakası yok çünkü elde edilmiş bir başarının bence yapılmış ya da hatalı şeylerle, kavramlarla, müdahalelerle esasında elde edilmiş başarının, bunu rakamlarla da görüyoruz, aşağı inmesini görebiliyoruz. Bir tek şunu söyleyeyim, belki programın bundan sonraki dönemlerinde dokunabilir, değinebiliriz. Esasında Sayın Cumhurbaşkanı ihracata dönük olarak diyor ya bu şeyi. İhracata dönük olma esasında Atatürk döneminde biliyorsunuz sanayi kurmaktır.
Onu soracağım şimdi.
İhracata dönük olmak Özal'la ilgili olan şeydir. Çünkü 1980 darbesi 25 Ocak kararlarından sonra ki Merkez Bankası dönemlerinde onu herhalde tartışacağız. Esas ihracata dönük Türkiye'de hem ekonomiyi yönetmek hem Türkiye dönüştürmenin temel referansı değil mi hocam? Turgut Özal dönemidir.
Tabii tabii.
O yüzden o ihracat böyle, evet.
Onu konuşacağız. Böyle alacağım. Biraz şöyle bir zihnimizde de otursun diye 20'ler, 30'lar, 40'lar, 50'lerde bir tur yapalım.
Yani 20'ler biraz daha böyle şeye uyuyor. Cumhurbaşkanı'nın söylediği milli kavramını tartışmaya uyuyor. Ama burada tabii ki çok ciddi ayrımları, çok ciddi farklılaşmanı da